Şimdi bebekte Hot Wheels yapacağız. Şöyle baktığımızda bir tane burada, burada bir tane Maserati Şamal var. Bunu alıyoruz. Şöyle göstereyim. Daha sonrasında şurada bir tane Audi Avant RS2 var. Şöyle göstereyim. Bunun ben de kırmızı rengi olduğu için almıyorum. Şöyle göstereyim. Daha sonra burada bir tane Cupra E-Racer var. Bunu da şöyle gösterelim. Bunu da alıyoruz. Şöyle göstereyim. Şöyle rafın her yerini çekeyim. Bu arada fiyatlarını da şöyle gösterelim. Maalesef 100 lira olmuş arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Evet, şu an Migros'tayız. İlk modelimiz şöyle. Şöyle güzel bir Bugatti Chiron var. Bunu alıyoruz. Şöyle göstereyim. Daha sonra şurada bir tane, bak burada bir tane 92 BMW M3 var. Bu bende olduğu için almıyorum. Şöyle göstereyim. Şöyle bütün her yerini göstereyim. Şu arada bir tane Pontiac gördüm. STH mı değil mi bilmiyorum. Şimdi ona bakacağım. Ve sizlerle tekrar göstereceğim. Arkadaşlar maalesef ki STH değil. Şöyle göstereyim alt kısmını. Bu model maalesef STH değil ama STH olsaydı gerçekten çok mutlu olurdum. Şöyle gösterelim. Şunu yerine bırakıyorum. Şöyle gösterelim bütün arabaları tekrardan detaylıca. Evet, burada bir tane 68 Dodge Dart var. Bunu da şöyle gösterelim. Kırmızı renkte. Bunu yerine bırakıyorum. Bunu başkaları alsın. Gerçekten çok güzel modeller var.
Fiyatlarını da şöyle gösterecek olursak fiyatları 100 lira. Benim aralarından alacağım sadece şu model arkadaşlar. Bugatti Chiron. Şöyle gösterelim.